Kamus ül-Alam'da diyor ki, Endülüs sultanı 3. Abdurrahman memleketini genişletti, kuvvetlendirdi. Mükemmel donanma da yaptı. Kendisi ve adamları ilim ve edep sahibiydiler. Alimlere ve ilme çok kıymet verirdi. Bunun için Endülüs'te ilm ve fen çok ilerledi. Sarayı ve devlet daireleri birer ilm kaynağı oldu. Her memleketten ilm öğrenmek için Kurtuba'ya akın akın toplandılar. Kurtuba'da büyük ve mükemmel bir tıp fakültesi kurdu. Avrupa'da ilk yapılan tıp fakültesi budur. Avrupa kralları ve devlet adamları tedavi için Kurtuba'ya gelir, gördükleri medeniyete, güzel ahlaka, misafirperverliğe hayran kalırlardı. 600 bin kitap bulunan bir kütüphane de yaptırdı. Kurtuba'dan 3 saatlik mesafedeki Vadi ül-Kebir kenarında Ez-Zehra isminde pek büyük ve ince sanatlarla dolu bir saray ile mükemmel bahçeler ve büyük bir cami yaptırdı. Kurtuba'da çok sayıda derin alimler yetişti.